Merhaba Sektör Haber Merkezi izleyicileri, sizlere İstanbul İSMOB Fuarı'ndan sesleniyoruz. Kendi sektöründe lider bir firmanın konuğu olduk. A B C Mobilya'dayız ve yanımızda İhracat Koordinatörü Sayın Gül var. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar Burhan Bey.
Merhabalar.
Ee, Burhan Bey, öncelikle sizleri ve A B C Mobilya'yı tanıyabilir miyiz? Ne kadar süredir sektördeki yerinizi korumaya devam ediyorsunuz?
E, firmamız Taşkıran ailesinin e, bir e, firmasıdır. E, Taşkıranlar yaklaşık kırk yıldır e, farklı sektörlerde faaliyet gösteriyorlar. E, son e, on senedir de e, mobilya sektöründe faaliyet gösteriyoruz.
Hı hı.
E, fabrikamız, tesisimiz Manisa'dadır. E, yaklaşık e, altmış bin metrekarelik e, alanda, kapalı alanda üretim yapan e, bir tesise sahibiz. E, aynı çatı altında hem e, oturma grupları ve salon takımlarını, e, hem yatak odası takımı ve yemek odası takımlarını, ki modüler mobilya diyoruz biz buna, ve aynı zamanda da e, yatak e, imalatı yapabilen bir tesise sahibiz. E, ve şu an Türkiye'de yaklaşık e, üç yüz kadar e, noktada ürünlerimiz satılmakta. E, İstanbul'da, Ankara'da ve İzmir'de bölge müdürlüklerimiz mevcut. Ve aynı zamanda fabrikadan da Ege bölgesine dağıtımlarımızı gerçekleştiriyoruz.
Evet, e, Burhan Bey, biz A B C Mobilya'yı biraz daha yakından tanımak istiyoruz. Neler yapıyor, müşterilerine nasıl hizmetler sunuyor ve kalite politikası nedir A B C Mobilya'nın?
Tabii ki e, bütün dünyada olduğu gibi Türkiye'de de en önemli unsur ürünlerinizin tüketici nezdinde hem beğenilmesi, talep edilmesi ve aynı zamanda da kullanım esnasında e, hoşnut kalınmasıdır.
Hı hı.
E, A B C Mobilya olarak biz e, kalite e, anlayışımızı her geçen sene üst düzeye taşımaya çalışıyoruz. Bunu da öncelikli olarak teknolojik yatırımlarla e, gerçekleştirme sürecindeyiz. E, hem modernizasyon e, yatırımları yapıyoruz, hem de kapasiteyle alakalı yatırımlar yapıyoruz. Örneğin bu sene e, koltuk gruplarımızda ve oturma gruplarımızda e, yeni bir e, sünger e, sistemini kullanmaya başladık. Yine bunu e, yurt dışından e, patentini aldık. E, bu sene e, kullanımına geçiyoruz ve Türkiye'de de şu anda e, sadece bizim firmamızda bu e, patent söz konusu olacak. E, onun dışında tabii e, müşterilerimizin e, şikayetleriyle alakalı e, hususları da her bölgede kurduğumuz teknik servis ekiplerimizle de en hızlı şekilde çözmeye çalışıyoruz.
Evet, tasarım anlamında da A B C Mobilya e, çok iddialı. Tasarımlarda özellikle nelere dikkat ediyorsunuz?
Tasarımlarda tabii e, trendler e, çok hızla değişmekte artık.
Evet.
Geçmişte E, bir koleksiyonu belki sizi e, bir iki sene taşıma e, imkanı vardı ama bugün baktığınız zaman yıl içerisinde bile e, her altı ayda bir, dört ayda bir e, ürün yenilemesi yapmanız söz konusu olabiliyor. Çünkü renkler değişebiliyor, tarzlar değişebiliyor.
Evet.
Bununla alakalı tabii bizim bir Ar-Ge ekibimiz var, e, bu e, takibatı yapan. Onlar sürekli e, özellikle e, konfeksiyon ve tekstil sektörünü de e, dikkate almak suretiyle e, kumaş sektörlerini e, bir şekilde e, bu yenilikleri takip ediyorlar ve bir şekilde de firmamıza taşıyorlar.
Hı hı. Tabii güçlü bir kadro söz konusu aynı zamanda.
Tabii ki aynı zamanda dışarıdan da destek alıyoruz bu konuda. Yani sadece kendi ekibimizle değil, dışarıdan da bu işi yürüten profesyonel firmalardan da bir şekilde işbirliği yaparak çeşitlerimizi zenginleştirmeye çalışıyoruz.
Hı hı. Ki bu başarıdan bahsetmek istiyorum. Çok uzun yıllardır bu sektördesiniz ve e, röportajın başında da söylediğim gibi lider bir konumda devam ediyorsunuz. Sizce bu başarının sırrı nedir?
E, başarının sırrı tabii ki yani herkesin klişe cevabını vermek gerekecek. Çok çalışmak ve işinize mutlaka e, hakim olmanız gerekiyor.
Hı hı.
Pazarı çok iyi analiz etmeniz gerekiyor ve e, müşteride memnuniyet yaratmanız gerekiyor. Eğer müşteride memnuniyeti yaratırsanız bu e, büyüyerek giden e, bir e, yapı haline geliyor. Dolayısıyla bizim hassasiyetle üzerinde durduğumuz en önemli nokta tüketici nezdinde ürünlerimizin beğenilmesi ve talep edilmesi.
Hı hı.
Çünkü bunu sağladıktan sonraki süreç otomatik olarak kendiliğinden işliyor.
Başarı da kaçınılmaz hale geliyor. Biraz fuar alanından bahsetmek istiyorum. İstanbul C N R'da bulunan İSMOB Fuarı'ndayız. Ee, yine muhteşem bir fuar.
Evet.
Beklentileri karşıladı mı? Nasıl geçiyor fuar?
E, İSMOB bizim e, en büyük sektörel fuarımız Türkiye'deki ve biz e, yurt dışında da fuarlara katılıyoruz e, farklı ülkelerde.
Evet.
E, bunların içerisinde kıyasladığımız zaman İSMOB hakikaten e, başarısını kanıtlamış bir fuar.
Evet.
E, o anlamda e, her geçen günde büyüyerek e, devam eden bir fuar. E, gayet de memnunuz İSMOB'a katılmaktan. Ülkemizde böyle bir fuar olmasından da son derece hoşnutuz. Çünkü e, fuarlar her ne kadar geçmişe göre biraz daha önemini yitiriyor gibi gözükse de e, hala daha e, İSMOB fuarı cazibesini koruyor.
Evet.
Türkiye kendi bölgesinde önemli bir ülke olmaya başladı. E, özellikle e, Arap pazarlarından da ülkemize ciddi manada bir e, talep söz konusu.
Hı hı.
E, biz de bunu tabii bu fuarlar vasıtasıyla değerlendirmeye çalışıyoruz.
Evet. Son olarak hedefleri sormak istiyorum. Çünkü A B C Mobilya her sene, her dönem kendine yenilik katıp, e, sektördeki yerini korumaya devam ediyor.
Evet.
Yeni hedefler, yeni projeler var mı? A B C'yi nerelerde görmeye devam edeceğiz?
E, A B C Mobilya olarak biz e, bir franchise sistemine e, geçtiğimiz yıl başladık.
Hı hı.
E, bu sene de ona devam edeceğiz. E, münhasıran sadece A B C ürünlerini satan showroomlar oluşturuyoruz e, Türkiye'nin çeşitli bölgelerinde.
Hı hı.
E, bu alanda e, Bu, buna tabii destek olacak şekilde de ürün gamımızı e, genişletiyoruz. Yani bir mağazanın, bir mobilya mağazasının ihtiyaç duyabileceği her türlü ürünü tek çatı altında üretmek ve o mağazalarda kendi tabelamızda ve kendi markamızdan satma hedefindeyiz.
Evet, kesinlikle zaten bunu elde edeceğinize eminiz biz.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyoruz sizlere Burhan Bey.
Ben teşekkür ederim.
Bizleri ağırladığınız için, bu değerli bilgileri bizlerle paylaştığınız için.
Biz teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Buradan son olarak izleyicilerimize A B C Mobilya olarak neler aktarmak istersiniz?
Tüketicilerimize e, bize güvenmelerini isteriz. <laughs> E, firmamız ürünleriyle ilgili e, taleplerini biz en kısa zamanda halledebilmek adına yatırımlar yapıyoruz. Ve e, tüketicinin önemini çok iyi biliyoruz. Tüketicinin bizim şu anda yaklaşık yüz, yüzün üzerinde modelimiz var. Ve biz bu yüz tane modeli tüketicinin arzu ettiği kumaş ve renk seçenekleriyle e, üretebilen yegane firmayız. Yaklaşık dört yüz çeşit kumaşı her bir ürün için e, uygulayabilme yeteneğine sahibiz. Bunun tamamını hep tüketicinin e, arzularını ve kendi dekoratif e, anlayışlarını evlerine yerleştirebilmeleri için yapıyoruz.
Aslında hayallerini gerçekleştiriyorsunuz bir anlamda.
Aynı şekilde yani bir, bir anlamda aslında bizim e, tüketici de bir yerde Ar-Ge'miz gibi oluyor. E, zaman zaman tüketicinin bizden talep ettiği bu tasarımları kendimiz çok beğenip koleksiyonlarımıza da koyduğumuz oluyor. Dolayısıyla e, son olarak söyleyeceklerimiz bunlardır. Biz tüketicimize daha kaliteli, daha hızlı ve daha e, kaliteli ürünü sunabilmek için var gücümüzle çalışıyoruz.
Çok teşekkür ediyorum tekrardan sizlere.
Biz teşekkür ederiz.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Evet, Sektör Haber Merkezi izleyicileri, A B C Mobilya'dan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor.